Macaristan'a gittim. Orada bir dövüş hocasıyla tanıştım. Adam yemek yapıyordu böyle bir kapta. Ben dedim ki ya adam nasıl bir dövüş hocası yani? Adam sabahları acayip hareketler yapıyor. Akşam tencere başında. Ben de espri yaptım ona. Ya sen dedim daha iyi aşçısın dedim dövüşçüye göre falan filan. Adam bana dedi ki bizde dedi Macarların kültürü de biliyorsun Türklere çok benziyor yani. Benzer bir kültürü var. Savaşçı bir toplum aynı zamanda. Bizde dedi erkek dedi sadece öyle dövüşerek gerçek bir erkek olamaz dedi. Tamam mı? Bir erkeğin dedi öncelikle yemek yapmayı bilmesi lazım. Doğada kendini hayatta kalma özelliklerini geliştirmesi gerekiyor dedi. Bir afette, savaşta, tamam mı? O yüzden doğayla iç içe olması gerekiyor dedi. Dans etmeyi bilmesi gerekiyor dedi. Kadınlara, çocuklara nasıl davranması gerektiğini bilmesi gerekiyor dedi. Bu benim için aydınlanmaydı, tamam mı? Biz yani gerçek savaşçı budur dedi. Yoksa dövüşmek bunun bir kolu dedi yani. Ben de düşündüm, dedim ki yani ben bir konuda kendimi geliştiriyorum ama aslında baktığın zaman hayatta birçok şey var dedim. Ee, unutamadığım bir şey yok. Oradan dönünce böyle bende bir ampul yandı mesela, onu öğrendim. otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşına kadar falan ekmek kesmedim diyebilirim sana yani. Ve dedim ki ya benim bunu başarmam lazım yani. Yemek yapmak diye bir şey var yani. Ben bu dünyadan göçüp gidemem abi yani. Onun dışında müzik hiç alakam olmayan bir şey yani. En kötü ne yapıyorsun desen herhalde müzik derim. Nota bilmem, şarkı söylemem falan. Şimdi onun üzerine gidiyorum mesela. Onu geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü o adamın söylediği aklıma geliyor. Tabii ki bir yerde dolaşın, bir yerde sonuna kadar gidin. Mesleğiniz ne olursa olsun ya da hobiniz. Ben demiyorum ki yani şift sevdi olun böyle. Ama belli bir seviyeye geldikten sonra da şöyle bir şapkayı önünüze çıkartın, deyin ki yani ya ben şunlardan eksik kaldım hayatta yani bunlara da dokunmak istiyorum, bunları da tatmak istiyorum deyin. Çünkü bu hayat hem çok uzun hem çok kısa yani. O yüzden keyfini çıkartmak gerekiyor.